Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar benim için hafta tatili. Bugün bu tahtaların hepsini keseceğiz, biçeceğiz. Ayakkabılık yapacağız iki parça. Bir tanesi kapının önüne, bir tanesi de içeriye konmak şekilde. Şöyle birkaç tahtalar vardı. Onları toparladım, topladım. Şu an bunları parçalayıp ayakkabılık yapacağız. Bahçemizi de şöyle bir güzel elden geçireceğiz. Gerçi elden geçirmek bir durum yok. Halen daha bahçemiz ıslak ve çamur şeklinde. Yağmurlardan dolayı ve soğuklardan dolayı. Şöyle görüyorsunuz son hallerini arkadaşlar. Bayağı büyüdüler. Ama yani istediğim verimde büyümüyorlar şu anda. Onun için bugün elimde iki çeşit gübre var. Tam ne olduklarını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gübremiz bu. Daha önce ziraatten yeşillik için gübre istemiştim. Böyle bir toz gübre verdi. Bir de elimde şöyle topan topan gübre var. Ne olduklarını bilmiyorum ama her sene düzenli olarak az az kullanıyorum. Bahçemi şenlendiriyor bunlar arkadaşlar. Şöyle şimdi göstereyim, evet. Böyle daha net oldu. Evet, bu da daha net oldu. Onları atacağım. Ve üzerine biraz su serpileyip onları eriteceğim. Ispanakları görüyorsunuz arkadaşlar. Sarardı. Soğuklardan da etkilendi. Bunlara da gübre vereceğim. Biraz coşturacağım. Malum ki bildiğiniz üzere şehirde yaşıyoruz. Hayvan gübresi kolay kolay bulamıyoruz arkadaşlar. Yani bir köyde yaşayan için dert olan gübre burada bulmak çok çok dert. Soğanlarımız şöyle biraz büyüdü. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çapa yaparken geçen hafta patates bulduk. O patatesin şöyle göstereyim. O patatesin kökünden, şu patatesin kökünden çıktı. Azıcık soldu patates, belki de kökünü biraz vurduk. Ondan olabilir. Ama şöyle çok güzel bir patates yapmış ya. <laughs> Bu da Elif Naz'a nasip. Bunu Elif Naz için haşlayıp ona yedireceğim. Evet arkadaşlar, gübre attım şu an. Üzerine güzel bir su çektim. Gübre erisin diye. Zarar vermesin bitkilere diye. Şöyle marulların üzerlerinde güzel güzel su tuttum. Üzerlerinde gübre kalmadı. Ve şu an eridi. Pırasalarımız arkadaşlar görüyorsunuz büyüyorlar. Şöyle yakından göstereyim. Çapaladık, bir üstleri örtüldü tekrardan. Tekrardan püskürmeye başladılar. Yani bunlar bize toparladığı zaman, havalar biraz daha ısınmaya başladığı zaman daha hızlı gelişimlerini sürdürecek ve bize kesmek için fırsatımız olacak, yani büyüyüp yemek için. Şöyle zeytin ağacımız böyle. Karnabaharlarımız orada güzel, sağlıklı duruyorlar. Marullarımız da keza öyle. Şöyle arkadaşlar, ıspanaklar sadece biraz canımı sıktı. Yaprakları sarı sarı. Onlar da inşallah toparlayacak kendini. Evet arkadaşlar, paletleri dağıttık şimdi.
Şöyle. Burada parçaları var. Burada da bu şekilde iki kat yaptım. Üçüncü kat için tahta parçam yetmedi. Şu parçalar çok güzeldi ama yetmedi. Bunu da böyle tek kat yapıp Elif Naz'ın ayakkabılarını koyacağım. Ufak ayakkabıları koyacağım. Şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim tekrardan. Bu iki rafı da bizim kendi ayakkabılarımız olacak. Bize fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Belli olmaz. Belki ayaklarını da yerden yukarı yapabilirim biraz daha. Eğilip kalkmadan alıp etmek için. Evet. Şu anda ayakkabılık işimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar. Ayakkabılık bu şekilde duracak. Şu üst gördüğünüz kısım Elif Naz'ın ayakkabıları. Şu alt kısım ve bu alt kısım bizim ayakkabılarımız olacak. Bu şekilde oldu. Şimdi pürmüzden yakacağız. Ahşap yağıyla yağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yakma işlemine başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kararına kadar yakıyoruz. Yaktıktan sonra tekrar görüşürüz. Nasıl ama? Olmuş ya. Arkadaşlar şimdi yaktık her yerine. Çok güzel eskitme görünümünü aldı. Şöyle yukarıdan göstereyim. Şimdi bunu yani ahşap yağıyla yağlayacağız. Daha parlak bir görünüm alacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağlandı. Yağlandıktan sonra güzel bir şekilde parladı. Siz videoda bunu daha net bir şekilde göreceksiniz. Yağlama işlemi de bitti. Artık içeride yerinde kullanmaya kaldı. Çok şükür bitirdik arkadaşlar. Vallahi gerçekten güzel oldu. Ben beğendim, en azından şu an olabildiğince dayanıklı bir şekilde. Şu arkasına koyduğum 3 tane destekten de çok güzel dayanıklı bir şekilde oldu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalan palet tahtalarıyla daha farklı şeyler düşünüyorum. Onları da yaptıkça paylaşırım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.